Filistin, İslam'ın ilk kıblesi ve Müslümanların ilk mescidi şerifi, başkenti. Bununla birlikte tam yarım asırdır acının ve soykırımın da sembolü. Peki ya bunca zulüm ve direnişin bir hareketi var desek? Kendine özgü tasarım ile Filistin bayrağı siyah, beyaz, yeşil ve kırmızı renkten oluşuyor. Siyah şerit halkın geçmişten beri süregelen mücadelesini anlatıyor. Beyaz şerit barış ve umudu temsil ederken yeşil şerit kadim Filistin'in verimli topraklarının göstergesi. Kırmızı ikizkenar üçgense halkın kararlılık ve bağımsızlık arzusunu resmediyor. İşte bu kara günlerde Filistin halkının her daim yanında olduğumuzu ifade ediyor. Üstadın şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim.
Wake up to reality.